Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. TUSAŞ Helikopter Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Demiroğlu, Defense Turk ile yaptığı röportajda T S bin dört yüzün askeri kullanım olarak hem mevcut T yüz yirmi dokuz Atak Taarruz helikopterlerine entegrasyonun hem de özgün tasarım T altı yüz yirmi dokuz Taarruz helikopterinin geliştirilmesi seçeneklerinin değerlendirildiğini cevabını verdi. Bu bir ihtimal, bu daha önce üzerinde çalıştığımız hala da düşündüğümüz bir ihtimal. Bir ihtimal de biz tamamen Gökbey'in dinamik sistemleri dediğimiz rotor, transmisyon ve motorlarını alıp kendi atak helikopterimizin gövdesine zaten birçoğunu biz yapıyoruz entegre edip tamamen kendimize özgün bir atak helikopteri tasarlama üzerine çalışmalarımız devam ediyor. Hangisi daha makul, mantıklı, daha uzun soluklu olacağı konusunda çalışmalarımız bitmek üzere. Bunu da üst yönetimimizle tartışıp yakında belki tamamen kendi atak bir nokta beş mızla, tamamen yerli diyebileceğimiz bir helikopterimizle de karşınıza çıkabiliriz. Zaten T altı yüz yirmi dokuzu yapıyorsak biz bilin ki T S bin dört yüz ile beraber yapıyoruz. T S bin dört yüzü yapmazsak T altı yüz yirmi dokuzun çok fazla albenisi olmaz. Defense Turk ile yaptığı röportajda Mehmet Demiroğlu yerli motorlu Gökbey'in teslimat tarihi için iki bin yirmi altı yılını işaret etti. Daha önce yapılmamış olduğu için birçok şey biraz yavaş gidiyor, motorda da durum böyle. Ben ümit ediyorum ki iki bin yirmi beşin sonunda biz bu motorları ya bitirmiş ya bitirmek üzere oluruz. iki bin yirmi altının içerisinde bizim tahminimiz sertifikasyonu almış, yerli motorlarımızla Gökbeylerimizin teslimatına başlamak. Bunu T E I'deki arkadaşlar belki kısaltabilir, göreceğiz onu.